Herkese güzel bir gün diliyorum. Bugün yine benim için çok keyifli bir gün. Çünkü grup çalışmamızın ertesi gününü yaşıyorum. Çalışmada bana ulaşan duygularla alt üst oluyorum. Alt üst oluyorum derken sanki çok lezzetli bir şeyi yemiş de sonradan onu demlendirir gibi, onu böyle her anını daha güzel bir şekilde yeniden tadar gibi bir şey yaşıyorum grup çalışmalarından sonra. Arkadaşlar, paylaşmak istediğim bir şey var. Bizim pazar gecesi grubumuzdaki artık programımızın sondan bir hafta, sondan bir önceki haftasında ahlak nedir? Kendinizi ahlaklı sayıyor musunuz? Neden? Sorusuna cevap arıyoruz. Katılımcılarımdan biri dedi ki, şöyle dedi, ben ahlak mağduruyum. Ben ahlak mağduruyum. Hemen her gün, belki her an ahlak kusuyorum. Şu yaşıma kadar, 38 yaşıma kadar bana gösterilen, beni biçimlendiren ahlaki kuralların kendimdeliğinden ne kadar uzak olduğunun farkına varıp ondan kurtulmak istiyorum. Kendimde olmayan şeylerden çıkıp onları kusup kendimi ortaya çıkarmaya çalışıyorum. Fakat henüz bunu başaramadım. Büyük bir mutlulukla bunu fark ettim. Fark etmek ve başlamak da önemli bir şeydir dedi. Biz böyle cümlelere alışkınız, böyle itiraflara alışkınız. Fakat bunun söyleniş tarzı, ifade tarzı, katılımcımın jest ve mimikleri, öncesini bildiğim katılımcımın bugününü o şekilde görmek, beni kelimelerle ifade edemeyeceğim duygulara sürükledi. Şöyle devam etti. Hani önce bir ben olaydım, bir ahlak anlayışı seçebilirdim. Ben olamayınca herhangi bir şey seçmek de mümkün olmamış dedi. Kendimi bulmaya çalışıyorum, kendimi aramaya çalışıyorum. Sonrasında bana uygun olan ahlakı seçer ve ahlaklı mıyım, ahlaksız mıyım karar verebilirim dedi. Bu programımı bu kadar vurucu bir sahneyi ifade etmek için yaptım arkadaşlar.
Misafir katılımcım, sevgili dostum, sevgili psikoterapist arkadaşımın ifadesini <laughs> burada söylemeden geçemeyeceğim. Hocam dedi, çıplaklar kampına gelmiş gibiydim. Herkes soyunuyor. Herkes anadan üryan soyunuyor. Fakat kimse kimsenin orasına burasına bakıp da onun orasında şusu varmış, busu varmış demiyordu. Dayanamadım, ben de soyuldum hocam, soyundum. Çıplaklar kampını çok sevdim dedi. <laughs> Evet, yeni grubumuzu oluşturmak üzere çalışmalarımıza başladık. Siz de benden özelde irtibat kurarak yeni grubumuza katılabilirsiniz arkadaşlar. Kendimize ulaşacağımız günler dileğiyle hayırlı günler diliyorum.